Global muhabiri Emre Timur aktaracak şimdi bizlere. Emre, kolay gelsin. Nedir son durum orada?
Nehir gündüzün sıcağında ve gecenin karanlığında kararlılıkla bir mücadele sergiliyor. Hem Orman Genel Müdürlüğü ekipleri hem de itfaiye ekipleri. Maalesef ki rüzgarın da etkisiyle alevler başladığı noktadan hemen arkamda görmüş olduğunuz noktaya kadar yaklaşık on iki kilometre ilerledi. Ve bu on iki kilometre boyunca binlerce iğne yapraklı çam ağacını küle çevirdi. Ve hatta bazı mahallelerde de yine küle dönen, kullanılamaz hale gelen evler var. Şimdi onlardan da bahsedeceğiz. Ancak e, gece saatleriyle birlikte bölgede rüzgarın hızı epey düştü. Yani saatte on kilometre hıza kadar düştü. Lakin yaklaşık bir on beş dakika içerisinde rüzgar tekrar baş gösterdi ve şu anda tam da Furkan Duman'ın sizlere gösterdiği yerde alevler o vadide tekrar yükselmeye başladı ve şu anda e, dumanlar metrelerce gökyüzüne doğru uzanıyor. Şimdi bölgede makilik alan var, karaçam ormanları var ve çok sık bir biçimde e tabii ki darbeli rüzgar ve aniden yön değiştiren rüzgar da işin içine girdi ve maalesef Sak yani Bilecik Osmaneli'ye kadar uzandı. Yangın ilk olarak geçtiğimiz gün saat on yedide Hacılar Mahallesi'nde başlamıştı. Ardından üç kilometre ilerledi ve Taşoluk Mahallesi'ne ulaştı ve orada maalesef birçok hayvan telef oldu. üç ev ve bir ahır da yangında küle döndü. Aynı zamanda dört metruk yapıda hasar aldı. Yangın durmadı, lakin yerleşim yerlerine daha uzak dağın tepe noktasında ilerledi, ilerledi ve bugün akşam saatlerinde, hat düzeltiyorum, dün akşam saatlerinde Bilecik'e, Bilecik'e Osmaneli'den giriş yaptı. Bununla birlikte Bilecik Valiliği zaten saatler öncesinde teyakkuza geçmişti, hazırlıklarını yapmışlardı ve Büyük Yenice, Kazancı ve Kızılöz mahalleleri tahliye edildi. Şu anda alevler o mahallelerin çevresinde, ancak şu anda çok yakın değil. Bu iyi haber. Lakin e, olası rüzgarın vites arttırması ihtimaline karşı mahalleler tahliye edildi. Vatandaşlar e, çeşitli noktalara yetkililerce yerleştirildiler. Kimisi ise ailesinin, e, akrabasının yanına gitti. Ve şu anda tekrar alevlere baktığımızda evet, rüzgarın da etkisiyle yükseldiğini görüyoruz. Şu anda kadrajımızdaki alevlerin içinde binlerce ağaç maalesef yanıyor, akciğerlerimiz yanıyor ve Biraz da günümüze dönecek olursak, tabii hava trafiği çok yoğundu. Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki sekiz uçak ve on üç helikopter sürekli sorti yaptılar. Lakin on birden sonra, çünkü aslında sabah altı itibariyle e, hava araçları devreye girmesi bekleniyordu. Lakin gökyüzünde çok yoğun bir duman vardı. Bu da görüş açısını kapattı. Bu nedenle uçak ve helikopterler saat on birde rüzgarın bulutları dağıtmasıyla, dumanları dağıtmasıyla aslında çalışmaya başladılar. on birden saat sanıyorum ki sekize kadar sürekli Sakarya Nehri'nden su taşıdılar ve alevlerin tam kalbine bıraktılar. Şu ana geldiğimizde şu anda e, yanan kısmı görüyorsunuz ve dağın diğer tarafına doğru ilerliyor. Yaklaşık bir üç buçuk kilometrelik bir ormanlık alan daha var. E, o bölgeler yanabilir ve sonrasında Adapazarı ve Bilecik yolu var. En azından e, geçmiş yangınları da göz önünde bulundurursak o otoyolun etrafında yangın kontrol altına alınabilir. Lakin e, o üç buçuk kilometrelik alan yanabilir. Bu söz konusu binlerce ağaç daha küle dönebilir ve bunun için de şu anda ekipler var güçleriyle mücadele ediyorlar. Şimdi sekiz uçak ve on üç helikopter e, gökyüzünde tabii sürekli su atışları gerçekleştirdi ancak karadaysa amansız bir mücadele vardı. Şimdi hava araçları evet çok önemli ancak e, kara araçlarının girmediği yerde yangının kontrol altına alındığı duyurulamıyor. Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki yüz arazöz, çok sayıda iş makinesi ve su tankeri bölgedeydi. Öte yandan Bilecik ve Sakarya il ilçe ve de çevredeki illerden çok sayıda iş makinesi, itfaiye aracı ve su tankeri bölgeye sevk edildi. Çünkü burası çok önemli bir nokta. Karşımızda şu an gece karanlık belki çok gözükmüyor ancak alevlerin yükseldiği yerler dağların sadece bir bölümünde. Yani yanmaya müsait çok sayıda ağaç var. İşte alevlerin kontrol altına alınması için ekipler gecenin karanlığında var güçleriyle mücadele ediyorlar. Şimdi gökyüzünde bugün art traktörleri gördük. Yaklaşık dört buçuk ton e, su taşıma kapasitesine sahip bu yangın söndürme uçakları. Öte yandan çift pervaneli şinokları gördük. beş ton su atış kapasitesine sahip. Yine T yetmişleri gördük. Çok sayıda Orman Genel Müdürlüğü envanterindeki başka tip helikopterleri gördük. Ve bu helikopterler ise yine iki buçuk ton su atış kapasitesinde. Lakin buradaki personellere, orman kahramanlarına motivasyon sağlayan bir durumla karşı karşıyayız. Çünkü bölgedeki çiftçilerin neredeyse tamamı traktörlerin arkasında bağladıklarıyla, e, bağladıkları su depolarıyla ekiplerin yardımına koştu. Ve o su tankerlerinden Arazözlere su ikmalleri yapıldı ve arazözler de o zorlu arazi koşullarında kilometrelerce ilerlediler ve alevlerin kalbine kadar uzandılar. Bazı anlarda rüzgar ters dönüyor ve ekipler alev çemberinin içinde kalabiliyorlar. Dün bu görüntülerle karşılaştık. Neyse ki şu ana kadar bir can kaybı yaşanmadı. Neyse ki şu ana kadar ciddi bir yaralanma söz konusu değil. Ama şu anda gördüğünüz yanan noktalar binlerce hayvanın evi yuvasıydı ve onlar için şu anda tabii dehşet verici bir gece yaşanıyor diyebiliriz. An itibariyle alevler rüzgarın bir nebze etkisini arttırmasıyla daha da yükseldi diyebiliriz. Şimdi bölgeye dair başka notlarımız da var. Onlardan da bahsedelim. Şimdi Sakarya ve Bilecik arasında izliyoruz ve bu yıl bu noktada çıkan ikinci büyük yangınla karşı karşıyayız. Bir diğeri ise yine yirmi yedi Mayıs'ta başlamıştı. Yine Sakarya'da başlamıştı ve Bilecik'e kadar uzanmıştı. Nereye? Bilecik Gölpazarı'na kadar ulaşmıştı ve kilometrelerce karelik alan küle dönmüştü. Umuyoruz ki bu yangında yarın en azından öğlen saatlerine doğru kısmen kontrol altına alınabilsin. Tabii bölgede tarım faaliyetleri çok yoğun değil. Bağcılık, meyvecilik ve sebzecilik yapılan tarım alanları da ciddi zarar gördü. Ve şu bilgiyi de paylaşalım. Orman Genel Müdürlüğü ekipleri araçlarının ve e, diğer ekipmanlarının verdiği faktörlerle birlikte, imkanlarla birlikte alevlere sıfır noktaya kadar gidiyorlar. Yani o dik yamaçları tırmanabiliyor araçlar. Lakin itfaiye araçları o zorlu arazilerde çok tepe noktalara yükselemiyor. Bu nedenle mahallelerin çevresindeki o güvenli hatlarda konuşlanıyorlar. Şimdi karşımızda bir tanesi var. Örnek olarak Furkan'ın da aşağıya doğru inip göstermesini rica edeceğim. Bakın orada itfaiye araçları ve arazözleri görüyorsunuz. Yolun aşağısına, yani Sakarya Adapazarı yoluna alevlerin inmemesi için bekliyorlar. Şimdi tekrar yukarıya doğru döneceğiz. Maalesef ki şu anda Bilecik'te gece alevler aydınlatıyor diyebiliriz. Tabii Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı geçtiğimiz saatlerde bir açıklama yapmıştı. O açıklamadan da bahsetmek istiyorum. Çünkü altı çizilmesi gereken önemli bir nokta var orada. Şöyle dedi Sayın Bakan, bu yıl risk derecesi düşük olan yerlerde yangın oranları artmış durumda. Özellikle Batı Karadeniz'in iç kısımlarıyla İç Anadolu'nun batısı yangın riski açısından problemli yerlere dönüştü dedi. Şimdi geçen yıl bir Ocak yirmi bir Temmuz arası Sakarya Bilecik arasında çıkan yangın sayısı otuz dokuz iken bu yıl aynı tarihlerde elli beşe çıkmış bulunuyor. Yani bu da yüzde kırklık bir artışı işaret ediyor.
Öte yandan bu hafta yurt genelinde sıcaklıklar çok artacak. Yine hafta sonu da buna mütakip aynı olacak. Hem Orman Genel Müdürlüğü hem Tarım ve Orman Bakanlığı ve birçok kurum uyarı mesajları paylaştı. Vatandaşların dikkatli olması yönünde. Zira şu anda on iki kilometre ilerleyen bu yangının başlangıç noktasına dönecek olursak, yani Geyve'ye, aslında e, piknikçilerin yaktığı mangalın közlerinin aslında bu orman yangınını tetiklediği iddiaları var. Şu anda bu iddialar araştırılıyor derken bakın karşımızdaki ormanlık alanda alevler maalesef ki şu an daha da yükseldi diyebiliriz. Aşağıda bir otoyol var. O otoyolda da sürekli araçların su ikmalleri için yola çıktığını görüyorum. Yani hem karşımızdaki yüksek rakımlı dağların yamaçlarında ekipler hem de çevrede ciddi bir sirkülasyon, bir araç trafiği var. Ve şu anda binlerce ağaç, binlerce iğne yapraklı çam ağacı alevlere teslim olmuş bir durumda. Şimdi tabii bu yangın ne kadar devam eder sorusu akıllara geliyor. Şimdi tahminlerimize göre şöyle söyleyelim. Şu anda yanan noktaların kuzeyinde bir üç buçuk kilometrelik ormanlık alan daha var. Yani e, Adapazarı Sakarya otoyoluna doğru ilerliyor. O noktaya kadar da yanarsa yine geçtiğimiz yan, yangınlarda gözlemlediğimiz kadarıyla en azından otoyolun diğer tarafına sıçraması engellenir diyebiliriz. İşte bu da yarın yani tahmini öğlen saatlerinde yangının kısmen kontrol altına alınabilme durumunu e, bize hissettiriyor. Umuyoruz ki daha erken yangın kontrol altına alınır. Ancak toparlamak gerekirse maalesef yangın on iki kilometrelik bir alanı etkisi altına aldı. Önüne çıkan her şeyi yaktı, küle çevirdi ve maalesef Sakarya'da başladı, Bilecik Osmaneli'ne kadar uzandı. Ve biz de bu noktada gelişmeleri takip ediyor. An be an Haber Global ekranlarından aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Evet efendim, Sakarya'daki orman yangını Bilecik'e sıçramış durumda. Ekiplerin müdahalesi sürüyor. Bölgedeki son durumu Emre Timur aktardı ve Furkan Duman görüntüledi diyelim. Devam edelim. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın açıklamalarıyla şimdi Ankara'daki